Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan gelen güzel paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.